Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 19 Eylül 2025. Şimdi bizim yavruları salacağız. Arkadaşlar hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kışmış yok, poşetmiş yok, bilmem neymiş. Hiç gerek yok. Bakın şimdi kuşlara bakın. Hiçbir şey yapmıyorlar. Yavrular böyle bakın. Bakın. Poşete moşete gerek yok benim kuşlarda. İşte oyun kuşu niye dar yerde beslenir? Sebepleri bu öyle arkadaşlar. Oyun kuşunu dar yerde besleyin ki kuşlar uçma isteği olsun. Oyun kuşu niye dar yerde beslenir? Kuş söküldüğü zaman büyük kümes olursa kafasını vurma, kanadını çarpma, ayağını incitme durumu olur. Ondan dolayı böyle küçük dar yerlerde kuşlarınızı beslerseniz oyun kuşunu hiçbir sıkıntı olmaz ya da kümesiniz küçük olsun. Bakın hiçbir şey yapmama gerek yok. Görüyorsunuz. Taklayı çevirmiş bir tanesi, bakayım. Maviler bakalım. Susami de taklayı çevirmişti. Zaten miski öncü kuş arkadaşlar. Arka tepe miski bunlardan büyük. Taklayı Susami mi çevirdi? Susami çevirdi. Bakın, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Aa, mavi de taklayı çevirdi. Evet. İyi, güzel. Mavi de taklayı çevirdi arkadaşlar. Hiç böyle yok kışmış, yok poşet sallamaymış, yok bilmem neymiş. Hiç gerek yok arkadaşlar. Kuşlara terbiye ona göre verin. Kuşlar indiği zaman da dediğim gibi çatıya indiriyorum artık. Çünkü balkonun içine indirdiğim zaman kuş alttan kapatıyor, hata yapıyor. Ekeleğinde ya da söküldüğü zaman en güzeli çatıya. Taklalı inecek o zaman da. Bakın geziyorlar şimdi, gittiler. Yeter ki atmaca gelmesin. Kılıç kanat var bir tane. Çok büyük kılıç kanat var arkadaşlar burada. Burada yani talan ediyor kılıç kanat. İnşallah o gelmez. Kuşlarımız sağ salim iner hayırlısıyla. Daha burada 3 tane, 4 tane mi? Yok, 1, 2, 3, 4 tane yavru daha var. 2 tane de yukarıda var. 5. Bakın kuşlar nereye gitti görüyor musunuz? Hiç. Burada kanat kuyruk değiştirecek kuşlar. Kanatlarını kestim bunların. Artık kanadını dizdikten sonra göreceğiz bunu. Dumanlı ve sabunimiz arkadaşlar. Kuşlar bakın nerelerde geziyorlar. Geliyorlar. Bir mavi taklayı çevirmiş. Susami taklayı çevirmiş. Geliyorlar. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Yeter ki dediğim gibi kılıç kanat yırtıcılar gelmesin. Bizim için önemli olan o. Bakın yukarı da attılar be ya. Geliyorlar. Ben ne yapıyorum? Artık çatıya indiriyorum arkadaşlar. Yere indirmiyorum. Kuşlarımız yere inmez.
İyi yukarı attılar ya. 6 tane. 5 tanesi yavru, bir tanesi yavru. O da yavru yani. 6'sı da yavru da biri öncü ama. Dediğim gibi bir tanesi öncü kuş arkadaşlar. Miski bunlardan büyük yani. Çakmaklı var, mavi var, susami var, kula var. Miski de bunların öncülüğünü yapıyor. Bakın geziyorlar. Maşallah var yani. Hiç yok hani millet poşet sallar kuş uçurmak için. Gerek yok. Kuşun terbiyesini ona göre vereceksiniz. İyi alçaldılar. Şu videoyu bekleteyim arkadaşlar. Gelecek kuşlar çünkü iyicene geliyorlar. Bakın şimdi ileride. Görüyorsunuz mu? Videoyu bekleteceğim ben. Kuşlar bakayım nerede? 19 Eylül 2025. Dediğim gibi kuşlar şu anda ileride arkadaşlar. Geliyorlar. Binanın arkasında da çıkmadılar daha. Sabahları uçuruyorum böyle. Onlar da aşağıda bağırıyorlar bile. Ya çöp kamyonu ya. Çöp kamyonu. Kuşlar daha çıkmadı arkadaşlar. Kim bilir nerelere gittiler gene. Gene yerimizi şöyle geliyorlar. Bakın arkadaşlar. 2, 4, 6 tane yavru. Dediğim gibi bir tanesi öncü. Miski öncülük yapıyor. Hiçbir şey yapmayacak. Yani kuş muş çıkartma falan hiçbir şey yapmayacak. Bunlar kendileri. Bak posta kuşu gibi. Görüyor musunuz? Bunlar da benim postalarım. Güneş daha sabah saat 8'e falan gidiyor. Sabah saati. İndikten sonra çatıya. Aferin lan. Taklayı çevirdi, hangisiydi o? Sami, Sami. Miski zaten taklayı çevirmişti. Dediğim gibi. Bakın geliyorlar. Ne lan o yabani. Korkuttu beni. 6 tane kuş.
Aa, çakmaklı da taklayı çevirmiş. Aferin. Çakmaklı taklayı çevirmiş. Acaba benim mavi dediğim çakmaklı mıydı? Koyu ya. Olabilir ha. Çakmaklı taklayı çevirmiş. Şimdi çatıya inecekler onlar. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Balkona indirmiyorum artık. Eskisi gibi. Eskiden balkona indiriyordum. Şimdilik yok. Direkt buraya inecekler, çatıya. Hiç kuş muş göstermeme de gerek yok. Kendileri zaten inecek onlar. Onlar yorulursa inerler. Bu sene bereketli oldu. Dediğim gibi bayağı yavrumuz var arkadaşlar. Yani millet gibi gel gel bilmem ne çık çık yapmak yok. Onlar inecekleri yeri biliyorlar. Çatıya inecekler. Bak, geldiler. Yavaş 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 böyle böyle. Bak hop. Nereye iniyorlar görüyoruz. Artık buraya alıştırdım, çatıya. Çünkü öbür türlü olduğu zaman hata yapıyor. Kuş oynadığı zaman alttan giriyor bilmem ne, gerek yok arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Tabii ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuşlar indikten sonra mükafat yemlerini vermeyi unutmayınız. Ben her zaman öyle yapıyorum. Mükafatlarını veriyorum. Şimdi şu sandalyemden alayım şu yemimi. Şöyle. Ver lan yem. Heh. Evet. Ne yapıyoruz? Hemen kuşlarımıza yemimizi atıyoruz. Gelin bakayım. Gel. Mükafat yemini verin arkadaşlar. Ah. Çünkü kuşlar ne olacak? Buraya inecek. Başka bir yere inmeyecek. Hiç bak kuş gösteriyor muyum? Göstermiyorum. Poşet moşet sallıyor muyuz? Sallamıyoruz. Niye? Kuş uçurmayı da bilmek lazım arkadaşlar. Kuşlar dediğim gibi oyun kuşu böyle yerde beslenir. Bakın. Böyle küçük salmalarda beslenir. Ya da kümesiniz küçük olacak. Yani görüyorsunuz küçük. Heh, bak bizim kümes küçük. Bak orada kafes var. Bak orada kanat bekleyen kuşlarımız var. Dediğim gibi oyun kuşu zor. Gerçekten zor. Kuş oynatmak da zor. Kuşu yerine indirmek de zor yani. Şimdiki yavruyken iniyor da söküldüğü zaman bakalım nasıl bir yani yer hakimiyetler nasıl olacak ben de merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Ha, kendileri kalkıyor. Kapatacaktım videoyu. Neyse bir şey de ürktü ama. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun.